İşin Uzmanı programından merhaba. 2020 yılında yaşanan İzmir depreminden sonra İzmirli Mustafa Tozan, eşinin deprem korkusu ve ısrarı üzerine bir deprem kabini icat etti. Bununla ilgili ayrıntıları kendisiyle konuşacağız.
2021 İzmir depreminden sonra eşimin korku endişesi beni böyle bir kabin üretmeye sevk etti. 1.80 boyunda, 1.80 eninde, 80 santim genişliğinde, 90 ton baskıya tahammüllü, önü televizyon ünitesi, arkası sığınma kabini olan bir ürün.
Deprem kabininin içerisinde kişileri bir hafta idare edebilecek bir akü sistemi bulunuyor.
Bizi bir hafta, 3 gün, 4 gün idare edebilecek bir akü sistemi. Bu son depremlerden sonra bir hafta, 10 gün depremden sağ çıkanları gördükten sonra ikinci bir akü koydum. Bu ikinci aküyü o anda değiştirebilme şansı olan değiştirecek. Bu sefer o süreyi 6-7 güne çıkaracak. İşte kişi başına koyulacak birer tane battaniye, içinde oturduğumuz kısım bir sandık aynı zamanda. Sandığın içerisinde ihtiyaç malzemelerimiz olacak. Üzerinde de oturacağız. Emniyet kemerlerimizi bağlayacağız sarsılma anında. Herhangi bir darbeye maruz kalıp sağa sola vurup bir yaralanmayı ya da işte herhangi bir kazayı önlemek için de ünitenin içini aynı zamanda da bir sünger döşemeyle, otomobil döşemesi gibi kapladık. Darbelere karşı işte bir önlem.
Deprem kabini dayanıklılığının fazla olması için çelikten yapılıyor.
Deprem kabinimiz bahsettiğimiz ölçülerde 180 x 180 x 80 ölçülerine çelik bir kafes. Bu çelik kafesi bir ahşapla donatıyoruz. Şu anda görmüş olduğunuz ürünün baskısı 90 ton. Kaç kata göre? Üzerinize 5 kat olacak. 6. kata geçtiğiniz vakit bu sefer çeliğin ebatlarını, şeklini ya da niteliğini değiştiriyoruz.
İşin Uzmanı programının şimdilik sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşünceye dek hoşça kalın.